Darbe yapan bir cumhurbaşkanı. Biz geçen yıl Türkiye'nin birinci partisi olarak ayağa kalktık. Çünkü Türkiye'de konuşulması gereken sorunları konuşalım. Kavga bir adım geride kalsın dedik. Ama bugün bu koşullardaki bir cumhurbaşkanlığı milli iradeyi temsil etmediği için önünde kalkmayı da uygun görmedik. Ama o gün niye kalkmadın, meclis böyle bir yer mi, meclis milli irade diyenlerin bu sözlerime bir cevap olması gerekmez mi?
Darbe kelimesini Sayın Emir bugün ikinci defa kullanıyor. Bakın farkında olursunuz ya da olmazsınız. Türkiye'de Cumhurbaşkanlığına dair seçimleri biz 2023 yılında yaptık. O zaman milli iradeye bir itirazınız mı var? Bu seçimleri kazandığınızda bizim haberimiz mi yok? Sayın Recep Tayyip Erdoğan bu seçimleri kazanmadı mı? Nasıl darbe kelimesini kullanırsınız? Nasıl bunu ifade edersiniz? Bu kelimeler tehlikelidir değerli arkadaşlarım. Bu kelimeler çok tehlikelidir. Bu kelimeleri böyle savruk kullanmayınız. Kendinize saygıdan, meclise saygıdan dolayı bunu kullanmayınız. Başka kavramlar söyleyin, başka tür eleştiri getirin ama darbe kelimesi çok tehlikeli bir kelime ve en çok da meclise zarar veren bir kelime.
Recep Tayyip Erdoğan 2023'te seçildi. Ama sonrasında yaptığı bir siyasi darbedir. Muhtemel rakibini, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı'nı olmayan deliller üzerinden tutuklatarak siyasi rakibini cezaevine koyarak iktidarını sürdürmeye çalışmaktadır. Bu da darbenin ta kendisidir. Dolayısıyla Cumhurbaşkanı başka bir şeydir, milli irade başka bir şeydir. Bakın sizdeki sorun şu: AKP ile devleti, milli irade ile meclisle Cumhurbaşkanı eş ve denk ve iç içe sayıyorsunuz. Bunlar ayrı kavramlar, anayasal kavramlar. Eminim siz de bunun farkındasınızdır. Biz milli iradeye karşı çıkmıyoruz. Biz milli iradenin tecelligahının, mabedinin, göbeğinin meclis olması gerektiğini söylüyoruz. Meclise yapılan saldırıları da bu nedenle reddediyoruz.